Ee, nezarethane.
on seksen al.
Alındı.
Şu anda nezarethanedeyiz. Arkasındayım şey. Tutuklayayım mı?
üç yüz elli altı konuşuyor. Ee, kaçan beyaz araç. Ee, yine ma- beyaz maskeli efendim. Muhtemelen o kişilerden.
Backup talebim mevcut. Kod dokuz.
on yirmi üç.
Taser uygulayayım mı memurum? Taser uygulayayım mı memurum?
Sen yirmi beş geçe başladı, bilgine Gusto.
Ten four. Victor bir durumuna devam ediyorum. Tekrardan backup talebim mevcut.
Ten four.
SWAT. Görüş açın var mı?
Ten four clear.
Şahıs aktif görüşümde at çiftliğine doğru on yirmi üç.
Hayır.
Kaçtıysa çok gitmeyin.
yedi yüz beşten iki yüz bire.
Hayır, emrimle indiriyorsunuz.
Ten four.
Sayın üç yüz elli altı, paralelden takip alır mısınız?
Four.
Taser atayım mı?
Olumsuz.
Şahıs şerit değişti. Sağ tarafa doğru gidiyor, bilginiz olsun. Human Labs'e doğru gidiyorum şu anda.
Ten four.
Geri dönüş sağlıyor.
Gişeyi kapatacağım araçla.
Kod elli gişeden geçti. Şahıs hala görüşümle uzaklaştı.
Ten four.
Teğmenim.
Memurum, yavaşça bana yaklaşır mısın?
Teğmenim.
Efendim Roger.
Gireyim mi?
Memuru vurur sonra uğraşırsın.
elli altıdan sekiz yüz kırka kod sağlar mısın?
yedi yüz beşten iki yüz.
Kod güncel.
yirmi üç.
Şahıs on elli. Devam ediyor.
Güncel kod alabilir miyim?
Kod güncel. Kod tekrar güncel.
Teğmenim, ben bunu kelepçeleyebilir miyim?
Kelepçeleyemem.
Kod güncelle Gusto.
Güncel. Otoban devamı.
Tenfor. Geri e, hız durumun nedir? Senden hızlı mı?
Telsizde sessizlik.
Benden hızlı.
Sizde sessizlik.
Sadece herkese çıkartın odadan. Dana sen de çık içeriden.
Çıktım memurum.
Herkes dışarı, herkes dışarı.
Abi birisi bana su getirebilir mi? Ölmek üzereydim. Çok kötüyüm.
sekiz yüz kırk üç yüz elli altı P I T izini.
Kaç geçe başlamıştı?
yirmi beş.
Tenfor uygula.
O nezarethanenin içine giren kim?
Ben. Silva yedi yüz elli beş. Ben elini beline attığı anda silahımı çektim kabzamdan. Yani orada rehine alma durumu söz konusu olmadı. Ancak şahıs tahmin ettiğimden de inatçı çıktı yani.
Yapamaz arkadaşlar. otuz tane memur var yanında. Adalet Bakanlığı'nda nereye silah çekiyor ya? Yok öyle bir şey.
Üstünün aranmaması bir hata, sadece onu belirtmek istiyorum.
sekiz yüz kırk Victor biri alabilirim izninle.
Alabilirsiniz. Ama P I T için yaklaşıyorum şu anda bilginize.
Tenfor.
P I T başarılı. Şahıs devam ediyor.
For çaprazdayım.
Victor bir devralabilirsiniz.
altı İçeri, içeri
Çaprazdayım.
Tenfor.
tanınmayan bir sivil girdi bilginize. Koşa koşa girdi.
Devam.
Yerini tespit edemiyorum şu an.
Şahıs on elli. Gan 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 gan.
Devam etmekte.
Polise shot fire.
Niye shotfire var arkadaşlar? Alo.
Efendim bölgedeki beyaz araç Adalet Bakanı'nın yanında dolaşan Alo on seksenliyiz. Şahıs ateş uyguladı.
Tamam yavrum, iki kişisiniz bak.
Efendim bölgeye hiçbir destek gelmiyor. Şu an siz oradasınız. Buraya olarak on seksendeyiz.
Remizini.
For Ramiz'in de P I T izniniz olumlu.
Ne şahıs on elli.
İşin tekerlekten alabilirsin.
Şahıs araçtan indi.
Backup lazım mı şu anda?
Polis shot fire.
Backup.
Geliyorum.
Backup verin Andrea, çıkın Silvia, siz de çıkın, backup verin şuraya.
Tamam, ben geliyorum.
Tekerlekleri yok.
Nak.
For on yüz.
yüz mü? Okey, gelmedim.
Araç araması yapıyorum.
İyi yordu.
Harbiden iyi orada. Bölgeden